Dünya yaklaşık 4,6 milyar önce oluştu. İçerisinde yüzyıllardır canlılar yaşamlarını sürdürmektedir. İnsan ve doğa ilişkisi bu yüzden bir bütün oluşturur. Biri olmazsa diğeri eksik kalır. Yani insanlığın devamı için doğa hayati önem taşıyor. Peki ne kadar gezegenimize sahip çıktık? Belki de milyonlarca farklı cevaplar alabiliriz bu konuda ama bir gerçek var. İnsanoğlu doğayı yavaş yavaş katletme yolunda ilerledi. Bu durum iklim krizini de beraberinde getirdi. Dolu, sel, fırtına. Türkiye'de etkili olan fırtına hayatı felç etti. Akşam saatlerinde etkisini giderek arttıran fırtına vatandaşlara zor anlar yaşattı. Fırtına saatte 90 kilometreye ulaştı. Yoksa doğa bize karşılık mı veriyor? Ağaçları yok ettik, temiz su kaynaklarını kirlettik, hayvanların yaşam alanlarını azalttık. İklim krizi bağlantılı afetlerden hayatını kaybedenlerin sayısı da giderek artıyor. Kentlerin altyapılarında bozulmalar meydana geliyor. Yapılan hataların karşılığı sadece ağaçların kırılmasıyla, çatıların uçmasıyla da kalmadı. Mezarlıklar da bu fırtınaya daha fazla dayanamadı. Öyle ki fırtınadan insanlar sığınmaya çalıştı. En güvenli hissettikleri alanlara gittiler. İnsanoğlu kendi eliyle bozduğu doğanın dengesiyle şimdi mücadele etmek zorunda kaldı. Ülkemizde doğal afetler derin bir şekilde hissediliyor, şehirler ağır hasar alıyor. Ancak sadece yaşadığımız yerlerden değil, mezarlıklar da nasibini bu fırtınadan alıyor. Doğaya yapılan tahribatın ardından geride acı manzaralar kalıyor. Fırtına ve sel taşkınları gibi hava olayları yaşanmaya devam edecek. Fakat insanoğlu elini bu sefer taşın altına daha fazla koymalı. Bursa'nın Merkez Osman Gazi ilçesinde bulunan Ahmet Paşa Mezarlığı burası. Fırtınadan sonra mezar taşlarının işte geldiği son nokta.